Birinin yakasına yapışıp da gel buraya, gel gel. Ya bir dakika, öyle yok, öyle yok. Ben Atatürkçüyüm ulan kendine gel dersen ben karşındaki amcaya benzemem. Bana bu şekilde el kol hareketi yapma.
Bağırma, bağırma.
Hüseyin abi, şu hareketi yapma.
Bağırma.
Buraya bu rozeti takıyorsan kaçış yolu olarak Mustafa Kemal'i görmeyin.
Saye Steakhouse'un sponsorluğunda Kanal Türkiye başlıyor.
İmamoğlu'nun dört yılda üç icraatını sayabilir misin?
Abi bir temel atmama töreni var. Temel atmama töreni yaptı. Arıtma tesisini kapattı. Bütün denizleri müsilaj götürdü. Gene sağ olsun bakanlık el attı, denizleri temizledi. Ve en önemli icraatlardan bir tanesi de İ B B'nin başına gelir gelmez ilk günkü icraatı İ B B'nin bütün gizli kara kutusu olan, önemli sır deposu olan verileri direkt İngiliz ajanlarla birlikte hemen kopyalatmaya başladı.
Veri.
Sağ olsun bizim elemanlar yetiştire, olay el koydu. Yoksa bütün P K K ile mücadele, bütün terör örgütleri mücadele hepsi sekteye uğrayacak, uğrayacaktı. Güzel icraat.
Savcılık durdurma kararı almış.
Tabii savcılık durdurma kararı aldı. Yoksa bütün bizim veriler, özel veriler, devletin sır küpü İngilizlerin şundan Amerika'nın eline geçecekti. Ondan sonra biliyorlar yapacaklarını. Üçüncü icraat, abi Diyarbakır'a gitti. Diyarbakır annelerini ziyaret etmek yerine gitti oradaki P K K'dan dolayı kayyum atanan belediye başkanlarını ziyaret etti.
Terör örgütü propagandası ve terör örgütüne yardım yapan belediye başkanları görevden alınmıştı.
Alındığı için
O görevden alınan başkanlarla
gitti, dedi biz sizin yanınızdayız, biz sizi destekliyoruz. Ama oradaki Diyarbakır annelerin yanına gitmedi. Çünkü gitme yüzü yok. Gitmedi. Ve şu anda üçüncü icraatla söyleyeyim. Şey olacak, C H P'nin içine edecek ya. C H P'yi dağıtacak. Bir Kaftancıoğlu'na çatıyor, bir ona çatıyor. Gidiyor genel başkanına çatıyor. Yani ondan sonra güzel bir icraatı var. İstanbul'a on yılda falan bir güzel kar yağar. Kar yağdı gün adam çok güzel bir balık rakı yaptı. Ondan sonra İngiliz Büyükelçisiyle.
Siz seçimden önce İmamoğlu'nun böyle icraatler yapacağını düşünüyor muydunuz?
Üçüncüsünü Abi İmamoğlu bence çok güzel boyalanmış, cılanmış iki yüzlü bir münafık.
Abi ekmek bir lirayken de eleştiriyorduk, eleştiriyorduk. Nasıl olacak?
Çünkü ben niye sorarsanız adam seçim zamanı gidiyor Müslümanlara şirin gözüküyor.
Hayır, nasıl, nasıl olacak bu? Hemşerim konuşmayın ya.
Gidiyor şeyde Eyüp Sultan Camisi'nde Kur'an okuyor.
Ne yaptı seksen?
Gidiyor din istismar etmeye çalışıyor. Ondan sonra seçim bittikten sonra rakı sofralarında gidiyor poz veriyorlar. Bağlı rakı sofralarında poz veriyorlar. Yani bunların bu C H P seksen yıldır var ya, bu ülkeye bir çivi çakmadı. Çakılan çivileri de hepsini sökmeye çalışıyor. C H P'nin en büyük icraatı ne bakın. Adam demiyor ki adam şunu yapacağım bunu yapacağım demiyor. Tayyip Erdoğan bugün dünyada gıptayla seyredilen, gıptayla izlenen bir lider. Bugün bizim Türk Silahlı Kuvvetleri, ondan sonra Milli Savunma Bakanlığı, ondan Savunma Sanayisi bütün dünyada mercek altında inceleniyor. Bugün P K K ile mücadelede, terörle mücadelede, IŞİD'le, yurt dışındaki operasyonda şunda bunda öttürüyoruz yani. Uçuruyoruz sağa sola. Arkadaşım bu adamlar gelmiş, ne yapacaklar? Ondan sonra Osman Kavala'yı serbest bırakacaklar. Osman Kavala kim?
Gezi olaylarının
Gezi olaylarının baş mimarı Soros'un çocuğu. Soros dedi kim? Dünyada devletleri yıkan, parçalayan adamlardan bir tanesi. İkinci bir olay, Selahattin Demirtaş'ı serbest bırakacağım. Kardeşim ben de Kürdüm. Selahattin Demirtaş hiçbir zaman benim temsilcim olamaz. Çünkü Selahattin Demirtaş, Berkin Elvan öldüğünde on yıllık bir sürü kişi, elden fazla kişi öldü.
Lafına gelecek o Berkan Elvan babası C H P belediyesinde çalışıyordu.
Berkin
Bak ne yardımlar yaptılar onlara biliyor musun? Berkan Evler, Elvan'ın babası var ya, C H P belediyesinde çalışıyordu park bahçelerde bak. Adamlara neler yaptı? Adamların evlerine kadar altında arabalarına kadar aldılar. Bütün çevresini oraya tıktılar. Bu C H P zihniyeti budur.
Ondan sonra diyor ki Selahattin Demirtaş diyor serbest bırakacağız. Selahattin Demirtaş bugün diyor ki biz diyor Apo'nun heykelini dikeceğiz. Apo dediğin kim? Bugün Türkiye'de kırk bin kişi şehit olmuş. kırk bin askerimiz, vatandaşımız şehit eden bir katil. Ben de Kürdüm. Ben Güneydoğuluyum. Tamam mı? Biz bundan önceki hükümetlerde biliyoruz. Biz tek kelime Kürtçe konuşamıyorduk okulda. Biz yedi sekiz yaşındayken tek kelime konuştuğumuzda öğretmen bize mobbing kuruyordu. Avucumuza böyle sopayla vuruyordu. Bizim köy Kürttü, tamam mı? Şimdi Kürtçe televizyon mu açılmadı?
Nerede okuyordunuz? Güneydoğu'da mı?
Güneydoğu'da ben.
Güneydoğu'da da dahil mi konuşmak yasak çünkü?
Ya kardeşim okuldan bahsediyorum. Okulda okulda.
Güneydoğu'nun okulunda bile.
Okulundan bahsediyorum ya. Bizim okulun bir tarafında su akardı, bir tarafında koyunlar yayılırdı. Şimdi kardeşim gidin İstanbul'un, İzmir'in, Doğu, Batı'nın neresinde en güzel okul varsa aynısı Doğu Güneydoğu'da. Yollar falan bir şey yoktu kardeşim. Bu hükümet geldi. Adam herkesi, herkesi kucakladı. Türk'ü, Kürd'ü demedi. Tek bayrak aldı. Herkesi birleştirdi.
Peki sizce bir ekonomik pahalılık yok?
Ya kardeşim şimdi ekonomik pahalılık var. Bu dünyada bir ekonomik sorun var. Bakın Rusya'da gitti tahıl koridorunu çözmese şu an dünya acından ölüyordu Avrupa'sı falan. Şimdi bir enerji krizi. Şu an bütün dünyanın gözü Türkiye'de. Tayyip Erdoğan aman enerji koridoru açar mı? Şunu açar, bunu yapar mı? Sağ olsun adam gidiyor çalışıyor. Gitti tahıl koridorunu açtı. Milyonlarca ton tahılla geçti Avrupa'ya.
Hemen ardından Türkiye'yi hani gaz üssü yapabiliriz dedi.
Tabii canım.
Avrupa'ya giden yolda Türkiye ana üssü yapabiliriz demişti.
Ya olacak da bu zaten. Bunların şu an en büyük projesi ne olur iki bin yirmi üçe kadar biz ne yapıp edin bu Tayyip Erdoğan'ı indirelim. Ondan sonra ne olacak? Türkiye bütün Avrupa'nın şunun bunun at koşturduğu bir ülke olacak. Aynı Suriye gibi.
Tamam. Ekrem İmamoğlu olmaz dediniz. Kemal Kılıçdaroğlu'nu da değerlendirdiniz. Peki Meral Akşener
Abi Meral Akşener'in bir geçmişine baksınlar ya. Meral Akşener'in bir geçmişine baksınlar ya. Bir tarihine baksınlar. Hangi partiden gelmiş, niye ayrılmış, niye parti kurmuş. Anlatabildim mi? Meral Akşener'de hiçbir cacık olmaz. Meral Akşener İçişleri Bakanlığı yaptığı döneme millet bir baksın ya. Google'a açsınlar baksınlar.
yirmi sekiz Şubat kararlarını icra
yirmi sekiz Şubat kararlarına bir baksınlar. Uygulayan kim? Utanmadan, sıkılmadan bir de çıkmış diyorlar ki ne? Biz başörtü sorununu çözdük diyorlar. Ya utanmadan çıkmış öyle söylüyor. Kılıçdaroğlu milletin gözüne baka baka diyor ki başörtü sorununu ben çözdüm. Meral Akşener aynı şekilde.
Sen için ne, ne yaptı? Sen için, sen için ne yaptı?
Nasıl? Ne?
yirmi sene ne yaptı? Ay ben anam da başörtüydü, babam da hepimizin başı.
yirmi sene ne yaptı kardeşim? Öyle bir şey yok. Abicim bak.
Onları kes ya, kes ya, kes Allah.
Mesela başörtüsü. Hayır hayır. Şimdi şöyle amca bir saniye bak bir sene bir sene.
Gidip öğrenmiş gelmişsin, oradan ne?
Hayır öğrenmiş değil.
Ay yirmi senede ne, ne yaptı be?
Bugün kimse okula... Hayır kardeşim.
Git acından ölüyor vatan.
Kimse okula... Ya üniversite kardeşim bugün bakın ben kimsenin yaşayışını, giyimini, kuşamını eleştirmiyorum. Herkes kendini istediğini yer. Kardeşim üniversitelerde insanlar başörtüsünden sürünüyordu. Yalan mı? İnkar et. İnkar et abi.
Ay şimdi cam, ay
Yalan mı?
Yalan mı?
başörtünü her vatandaş örtüyor, örtüyor.
Abi devlet memuru bile olamıyordu ya.
O keçti ya, o bolunu keçti bu.
Ya bırak kardeşim.
Ne zaman geçti?
Ya şimdi ya yapıldı, keçti, o bile,
Ya öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey yok. Ya
Tamam,
o yapıldı.
geçti.
kim kim bu sorunu ortadan kaldırdı?
AK Parti bu işi tamam yaptı ama şimdi
Öyle bir şey yok abi, öyle bir şey yok.
Tamam, Kemal Kılıçdaroğlu da dedi ki biz kaldırdık bu sorunu.
milletin, şimdi AK Parti'nin sorunu.
Ya utanmadan şey diyorlar ya bir de.
Şimdi yirmi sene oldu bu soruna getirmiş gene değil ben gaz.
Yok, bunu biz gündeme getirmedik. Kemal Kılıçdaroğlu açıklama yaptı. Başörtü sorununu biz çözdük dedi.
Kılıçdaroğlu diyor ki ben altı parti olarak gelecek bu, bu insanlara bir faydalı olacağım diyor. Allah'ın izniyle çalışacağız diyor. Kazansak vatandaş, vatandaş ben seksen yaşındayım.
Ne iş yapıyordunuz daha önce?
Lokantacılık yaptım. otuz beş sene esnaf yaptım.
Lokanta sizin miydi?
Mağazam var.
Bir şey soracağım abi. Lokanta sizin miydi?
Evet, Karslıyım. Kars, evet, Kar, yok Kars'ta var ama altı, O zaman vardı on yedi sene beraber çalıştık.
Ortağınız var mıydı? Ortağın, bir şey soracağım. altı kişi bir lokantayı idare edebilir miydiniz? Tamam, altı kişi, altı artı bir hatta yedi kişi bir lokantanın düzenini aynı kafadan idare edebilir miydi?
E, Bir adam da iki yüz, bir adam iki yüz adamı çalıştırır, onu memnun ediyor.
Aynı sesle. Çalışandan bahsetmiyorum. yedi patron olacak, bir lokanta olacak. Düzen aynı olur muydu?
Tamam, ola niye olmasın ya? O da üç, o da üç.
Bak yedi kocalı hürmüz olacak kardeşim. Yedi kocalı hürmüz olacak. Altı artı bir adam çıkmış utanmadan şöyle yapacak böyle. Hadi niye yedincisini çıkıp açıklamıyorlar?
Üç adam bir araya gelip kolesterol değil mi?
Yedi kocalı hürmüz
O da kolesterol.
Aynı ses ama.
Aynı. Ben bak şimdi ka Karslıyım.
Yani mesela bak, zaman...
bak dinle beni.
Gençler.
Bir dakika dinle. Karslıyım ben.
Ben,
Bak Karslıyım ben. Gel.
Şimdi mes mesele başörtüsü meselesi değil. Mesele şu anda Türkiye'de açlığa, yoksulluğa, sefalete bir çare bulmaları lazım. yirmi senedir ben ben şu anda altmış üç yaşındayım. Ben şu anda aldım maaşı dört bin altı yüz lira maaş alıyorum. üç bin beş yüz lira emekli maaşı alan var. Bu, bu saatten sonra hangi kapıya gidiyorsak adam diyor senin yaşın geçmiş bir işi almıyorlar.
Bu sorun yirmi senedir mi var? Ekonomik sıkıntı.
yirmi senedir var hemen hemen.
yirmi senedir.
yirmi sene yirmi yıldır var, bir yıldır. Ya yirmi sene olmasa da
Erdoğan yirmi senedir beri milleti bunalttı böylece.
Ne konuda?
İçinde. Her konuda, her konuda.
Mesela?
İşsizlik var.
İşsizlik yüzde dokuz seviyesi.
Ne yüz, yüzde? Yüzde elli, elli. Vallahi yüzde elli.
Yanlış bilgi bakın abilerim.
Yüzde elli. Kapatmayın.
Katılmayabilirsiniz ama net bir rakam var.
Yani
Yani bilgiye hayır diyemezsiniz.
Doğruyu söyleyelim. Yüzde elli işsizlik. Bak, Yüzde elli.
Yok abi. dokuz abi.
Bütün fabrikalar kapanmış.
Bir saniye dinleyelim abi.
Üretim yok. Üretim yok. Ne? İhraç. Hep ihraç.
Tok, tok, tok fabrikası, tok fabrikası açılıyor.
Ne Ya?
açıldı? Tok fabrikası.
Ee, bir tokunan olmuyor ki. Neyi yalan söylüyorum?
Yalan söyleme. Yalan söyleme.
yirmi yedi tane yirmi sekiz tane fabrika söyleme. Neyi yalan söylüyorum? Gel buraya gel gel.
Ya gel. Öyle yok, öyle yok. Siz şimdi bak burada, sen burada ülkeyi değerlendiriyorsun ama kendi aranda yakasından tutuyorsun. Geç.
Beyefendi C H P bu zamana kadar seksen yüz asırlardan beri bir asır ne yaptı?
Onun ne olur dinleyin.
Neyi var abi? Neyi var?
İktidarda mı? İktidarda mı?
Bir dakika.
C H P kurmuş bak.
E, belediye var.
otuz dört tane şeker fabrikasını kurmuş.
Bak ben seni tanıyorum bak. Ben seni tanıyorum bak. C H P'desin bak. C H P'lisin bak. Ben seni tanıyorum. Bak dinle.
Resmen Atatürkçüyüm.
Ya
korkmuyorum ki.
Adı ne abi?
Hayır Atatürk'ün
Hüseyin.
Bir şey sorabilir miyim? Bir dakika.
Hayır Atatürk'ün
Bir saniye. Bir saniye.
Sığınmıyoruz, sığınmıyoruz. Senin gibi.
Hem de öyle. Hayır ben seni tanıyorum, tanıyorum.
Bağırma, bağırma. Adam gibi konuş, bağırma, bağırma.
Hüseyin abi.
Bağırma, Bağırma.
Hüseyin abi bak şu hareketi yapma. Bak, bu hareket itici.
İnsan gibi konuş.
Hüseyin abi sen Atatürkçüsün ya. Bir şey soracağım.
Ee, görmüyor musun?
Bir amcacığım bir dakika.
Bağırıyor.
Abicim sen buraya Atatürk'ün rozetini takmışsın.
Takıyorum.
Mustafa Kemalciyim diyorsun. Doğru mu?
Evet. Bağırmadan konuşacağım.
Mustafa Kemalciyim. En büyük Mustafa Kemalci sensin. Mustafa Kemal'in kaç kardeşi var biliyor musun?
Bir kardeşi var.
Bir kardeş mi? Emin misin?
Evet. Eminim.
Toplam altı kardeşi var da vefat edenler falan yok mu?
Kardeşleri yok.
İnkılaplarını, inkılaplarını, ilkelerini, inkılaplarını.
girmeyin. Ali Rıza Bir oğlu bir kızı var. Makbule'dir.
Siz en büyük Atatürkçü olarak kaç ilkesi var biliyor musunuz?
Ali Rıza Bey'dir.
Hayır tamam onu biliyorum abi, dur dur.
Bir dakika.
Kaç ilkesi var biliyor musun?
Zübeyde Hanım'dır. Kız kardeşi Makbule vardır. Ben sana bunu söyleyeyim. Atatürk günaha girmeyin.
Taktın ya. Abi taktın ya.
Siz her zaman De geçmişteki Ehlel Beyt'te Hepsine gülüyorsunuz.
Abi bir ilke Bir inkılabını söyle. De ki ben buraya rozeti taktım. yedi tane okun anlamını söyle mesela. Buraya bu rozeti takıyorsan kaçış yolu olarak Mustafa Kemal'i görmeyin artık.
Ya şimdi efendim.
Biz görmüyoruz ki.
Bugün yapmayın. O zaman ilkesini burada kamera karşısında söyle.
He. Biz Cumhuriyet, ben bütün hayatımda Cumhuriyet'in özgürlük
Sen ya bir dakika dur.
Sana, sana birisi bir laf söylediği zaman ben Atatürkçüyüm diye adamın yakasına yapışma. Ne yap biliyor musun? Önce ilkelerini öğren ve onları adamın yüzüne söyle.
ülkeleri biliyoruz, biliyoruz, sen korkma.
Tamam.
Biz biliyoruz.
Hadi ne bak şimdi.
Söyle. E söyle.
Ya ya.
Ha, o tek taraflı konuşmayacağım.
Atatürkçü abi gençler öğrensin. Bak Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını bilmeyen gençlerimiz öğrensin.
Tek taraflı yapmayacağım spikerliğini. Tek taraflı spikerlik yapma.
Söyle. Ne tek tarafı sonuçta?
Abi ben sana bir şey söyleyeyim.
Tek taraflı yapıyorsun şu anda.
Bir dur ben.
Sen tek taraflı yapıyorsun.
Abi
Bana da mı yüklenecek?
Sen tek taraflı yapıyorsun.
Ben, ben, bak sana bir şey söyleyeyim mi Hüseyin Bey?
Niye adamı şey yaptırıyorsun? Ha.
Ben karşındaki amcaya benzemem.
Ha.
Bana bu şekilde el kol hareketi yapma lütfen.
Yapmadım ki.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim babacığım.
Hayır.
Bir saniye. Mustafa Kemal Atatürk gerçek bir cumhuriyetçi, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran bir devlet adamı değil mi? Peki ben sana bir şey söyleyeceğim. Halifelik döneminde Osmanlı'nın hala Türkiye'ye hükmettiği bir zamanda neden halifelik çöküşe giderken Osmanlı'yı tekrar ayakta tutmak yerine dil, dil, konuşma, yaşam tarzı, giyim, ondan sonra insanların dini inancı, bunların neden sildi hepsini attı?
Yeni bir devlet. Harf inkılabı en önemli.
Harf inkılabı en kısa. Latinceler, şunlar bunlar vesaire. Bugün Türkçe'de konuşulan birçoğun dili Latince, hatta İngilizce kökenli, Arapça kökenli değişik.
Arapça.
Senin tarihte beş yüz yıl, altı yüz yıl dünyaya hatta küsür vesaire vesaire toplama yıllarını söylemiyorum.
Din.
Tamamıyla hükmettiğin bir dönemden bu yana.
altı yüz yıl.
Neden senin dilini siliyor? Neden yok sayıyor? Madem öyle sen kaldır o zaman.
Adın ne?
O Ercan.
Ercan, tamam, elli sekiz on altı var. O yüzden çok fazla seni konuşturmak istemiyorum.
Ha tamam.
Bir sonraki programda görüşmek üzere. Buradan Atatürkçü kardeşlerime, ablalarıma, abilerime sesleniyorum. Herhangi bir sıkıntı yaşadığınız zaman birilerinin yaptığı gibi Fox T V'ye çıkıp da Mustafa Kemal'in kazağını giymeyin. Veya para kazanmak istediğiniz zaman iki bin beş yüz liradan bin sekiz yüz seksen bir tane Mustafa Kemal'in kitabını millete enayi yerine koyup da satmayın. Veya taciz ve tecavüzle anıldığı zaman Didim Belediye Başkanı C H P her sitenin önüne Mustafa Kemal büstü koyup da aklanmaya çalışmayın. Bunu yaparak aslında gülünç duruma düşüyorsunuz. Sokakta birinin yakasına yapışıp da ben Atatürkçüyüm ulan kendine gel dersen inkılaplarını gidin evinizde önce öğrenin. Boş olmayın. Sorarız çünkü. Evet, bir sonraki programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.